Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte bir maçı inceleyeceğiz. Kendi oynadığım bir maç. E, maç esnasında çekmedim çünkü videoyu alınca kasıyor. Takımımıza Alien geldi. Incendio. <clears throat> Aslında nişancı oynamak istiyordum. Baksana telefonum ne kadar geç açılıyor. E, ama ilk pick'ten Alien aldı Moskov'u. O yüzden A D C alamadım. Dedim ki hesabımda tank yok. Tank salmazsanız olur mu? Ve bana tank kaldı. Bu arada Yve ile beraber girdik. Ona da selam. Şimdi buradan mid'e yardım ediyorum ilk baş. <clears throat> Çünkü zaten ormancı alabiliyor ormanı hızlı bir şekilde ama mid mid'e her zaman itemiyor. Bir de karşı tank geliyorsa daha da sıkıntı oluyor. Hep tanklar bence mid'le oynamalı. Yani herkesin görüşü falan farklıdır ama. Bak şu anda mesela karşı e, tank da şeyle oynuyor, A D C ile oynuyor ama ben burada mesela ormanı düşürüyorum. Buraya gelip Lunox'un <laughs> şeyini alıyorum. Pençesini almış mıyım? Pençesini almamışım ama mavisini alıyorum. <clears throat> Burada mavili bir Kaja görüyoruz. Şimdi burada yengeç fight'ını da kazandırmaya çalışacağım. Ondan sonra A D C ile beraber oynayacağım. İlk seviyede zaten A D C'yi kesemezler eğer çok açılmazsa veya e, nasıl desem. Karşı takım zaten hasar yok. Hani bir açılıp tutsa bile. Çok fazla hata yapmadığı sürece. Burada da karşı ormanı tekrar darlatıyorum. Çünkü karşı orman Lunox. Kolay kesemeyecek. <clears throat> Burada da kill aldırmaya çalışıyorum hala. Orada e, birazcık sıkıntı çekiyor farm konusunda. <clears throat> Şimdi bunu burada keseceğiz. Ama burada ben ölüyorum ne yazık ki. Burada güzel kaçmaya çalıştım ama tüm hasarları yiyorum. Şimdi şurada Moskova'da bir bakalım. Bak aynen geri duruyor. Görüş almaya çalışıyor kendi kendine. <clears throat> Güzel. Şimdi tekrardan mid'e gidiyorum diye hatırlıyorum. Ondan sonra yukarı çıkacağım. Nişancı burada çok sıkıntıda. Link bir anda girdi oraya. Oyun sesi mi yok? Ha, çok kıs- kısıkmış. <laughs> Bana gelmiyordu da. <clears throat> Şimdi buradan görüş vermeye çalışıyorum daha çok. Nox geldi. Arkada Beatrix'in canı az ama onu zaten kesemem. Kaja hasarken bile çok güzel hasar çıkartmıyor. Burada tamamen amacım görüş vermek Alien'a. O zaten karakterin hasarını biliyordur. Ne kadar vuracağını. <clears throat> Şöyle Beatrix kesmeye çalışıyoruz. Güzel kesti ama kendisi de öldü. Çok fazla zorladı. Bu kadar zorlayacağını düşünmüyordum. <clears throat> Hop, burada çok dodge'luyorum. Çünkü bıçaklarını çekmeyi e, geç yapıyor Gus. Taşını da boşuna attı. Ling'in orada bir skill'e dönse keserdi bu arada. <clears throat> Şu anda tekrar A D C ile oynayacağımı düşünüyorum. Çünkü e, Lolita falan hepsi yukarıda. Salmıyorlar A D C'yi. Böyle beş maç gibi <clears throat> A D C ile oynuyor tanklar. Komik geliyor ama yine güzel tabii ki. Çünkü A D C taşıyor oyunu. Hele bizde Moskov var. Burada tekrar görüşünü alıyorum Lolita'nın. Lolita'ya burada ulti atıyorum. Ama hasarımız yetmiyor tabii ki de. Burada Beatrix'in ultisini yedi Moskov. Ben yemedim.
Tanklaştığım için bana çok güzel hasarlar veremiyor. Bu arada ben bu kadar canım varken niye base atmışım ya? Biraz gereksiz bir base olmuş. <clears throat> Canım az sandım herhalde ya da bir şeye bakıyordum. Bakalım. Beatrix güzel oynuyor bu arada. Moskova buradaki görüş çok iyi. Ben de mid'e dönecektim ama Link orada diye bıraktım. <clears throat> Moskova'nın yanına döneceğim tekrardan. Burada tekrar görüş alıyoruz. Bu sefer Beatrix'e ulti atmaya çalışacağım. Burada fiskemi düşünüp atıyorum. Ama Moskova'nın fiskesi mi var? Ne var? İlhamı olduğu için kaçamıyor. Ben burada Moskov kaçsın diye orada kendimi feda ediyorum. dört kişi gelmişler. <clears throat> Şöyle. Güzel, Yve de orada ulti attı. Çıkamıyorlar. Pikimiz bence çok iyi oldu. Bir şey, Hilda ile Kaja yer değiştirebilirdi. Ama e, X P'de büyü olarak oynamak istemedim Kaja'yı ne yazık ki. Hilda almasaydı keşke. Daha düzgün bir tank alabilirdi. O zaman ben e, X P geçerdim. Ya da o tank olurdu. <clears throat> Burada açılıp hasar vermek gibi bir niyetim yok. Zaten farmı ittirmemem lazım. Moskova'nın farmını. Şu anda görüş vermeye çalışıyorum. Amacım tamamen o. Zaten takımca öndeyiz. Lolita burada görüş alıyor. Ben burada Beatrix'e ulti atıyorum. Ama Lolita'nın kalkanı olduğu için Moskov vuramıyor. Burada üç oldular. Burada yavaşlatmaya çalışıyorum. Moskov çok geri çekildi burada. Lolita ultisini attı. Ben önde duruyorum. Moskov'a gidemezler. Farmını da ittirmemeye çalışıyorum özenle. Burada base atacağım artık. Canım azaldı ve ultimi fiskem yok. Açılamayacağım için burada base atıyorum. Tekrar mid'e gidiyor. Çünkü yukarıda hepsi biliyor onların orada olduğunu. Ve mid'i de aşağıda gördüğü için burasının boş olduğunu biliyor. Ve bu sayede mid'i açıyorlar. <clears throat> Beğenip kanala abone olabilirsiniz. İstediğiniz kahramanları da yorumlarda yazabilirsiniz. Hepsini çekmeye çalışıyorum. Hepsini okuyorum. Burada giriyor ama çok saçma zorluyor. Ben farkındaysanız çok geç giriyorum çünkü oraya girmesi çok büyük bir hata. Burada kimi keseceksin ki? Boşuna benim fiskem gidiyor. Ve linki kaybediyoruz. Burada base atacaktım ama canım var diye vazgeçtim. Burada öleceğim. Yine takım çok zorladığı için. Gerçekten zorlarına gerek yok. Çok saçma sapan öldürdüler beni. Hani zaten e, destek amblemle girdim. Tank değilim öyle deli gibi. Ve daha Ayaz yeni bitti. Ayaz da bitmemiş daha. <clears throat> Tırpanlı build'i çıkıyor. Aslında Moskov'a tırpanlı build'i önermiyorlar. Ee, neydi? Fırtına, Phantom ve şey kritiği öneriyorlar şu anda. Tabii kendi herkesin kendi tarzı. Ben Lunox ormanı hiç beğenmiyorum bu arada ya. <clears throat> Bence saçma. Biz burada tekrar ikiyiz. Burada ben Lolita'ya ulti atabiliyorum, ke- atıyorum kesebiliriz diye ama <clears throat> ikimiz de çok güzel dodge'ladık ve güzel kestik. Aynen. Burada Lolita'nın kili bende kaldı diye özür dilerim attım. Burasının boş olduğunu biliyoruz artık. Burayı rahatça açabilir.
Bir kuleyi yıktın.
<laughs> Şeyin, e, Lunox'un sarısı da bir bitmedi ya. Misilemeye iyi vurdu yine. Şimdi burada artık kendimi göstereyim. Burada geri çıkacaktım ama elin çok zorluyor. Gerçekten çok agresif oynuyor. Ben o kadar oynayacağını tahmin etmiyorum. Bir de elimde hani böyle agresif yapabilecek bir şampiyon olduğunu düşünmüyorum. Sadece altmış saniyede bir ultim geliyor anca.
Desteğe ihtiyacım var. Hadi Lord'u alalım.
Burada Lord'a işaret atıyorum. Lord'u alabiliriz diye. Burada Gus'u çekiyorum. Siyam gidiyor ama orada Gus'u çıkarttığım için Lord'a girebiliriz bence.
Seni görmek güzel Rafaela.
Burada bunun mavisini zorluyoruz. Ayaz'ı bitirdim. Ondan sonra parlak zırh almaya düşünüyorum. Çünkü e, Lunox var, Alice var. Ayaz'ı da Alice için çıktım. Üstüne e, Beatrix'te birazcık saldırısı yavaşlasın diye. Burada aslında güzel kaçmıştım ama şeyin Lolita'nın kalkanı ne yazık ki vurdu bana. Elinde galiba şey açık. Saldırı yardımı kapalı. Lunox bug yapıyor ama hasar çok az. Lunox ne çıkmış ya? Hiç vuramadı. Eline bak nasıl can yeniliyor. Lunox'a bakalım. Bu kadar saat şey aslında doğru. Allah Allah. Niye hasar yok acaba?
Artık bence Lord'a girebiliriz. Zaten hani sadece inhibitörler kaldı. Aynen.
Takımın bir kule yıktı.
Ben burada Lord'a vurmayacağım. Ee, Lord'a sadece görüş vermeye çalışıyorum. Yukarıdan alttan. Hani ne bileyim Gus falan arkada duruyordur. Bir anda tekleyip Lord'u çalar falan diye. Sürekli şuralara bakıyorum.
Güneş yeniden doğacak.
<clears throat> Güzel.
Takımın lordu katletti.
Şimdi parlak zırhtan sonra ne aldığımı unuttum ama büyük ihtimal Athena alıyorumdur diye düşünüyorum.
Uranüs.
Aynen bak yine şeye döndüm. Ne bunun adı? Büyü direnç pelerini. Beatrix'te savunma silahlarında. <clears throat> Aynen. Şuraya da ulti deniyor. Bence gereksiz o ya oraya ulti denenmesi. Bizi görüp atsa daha iyi. Ben burada belki yukarıda biri duruyordur diye şey yaptım ama Gusta burayı denedi.
Zamanınız olmayacak.
Şu an fiskem var. Ha, tam onu söylüyordum. Birini çıkartabilirim diye info veriyorum. Aynen burada Alice'i aldım. Savunma yapamasınlar diye. Lord'dan önce birini çıkartmak çok önemli bence. Çünkü burada Alice'i çıkarttım ve en büyük savunma piklerinden birini düşürdüm. Alice ve Lunox. Burada Beatrix'in ultisini yemiyorum.
İblisler, yalvarmaya bile zamanınız olmayacak.
Tamam, burada güzel kaçtık. Gus bende. Gus'a yapabileceğim hiçbir şey yoktu ne yazık ki. Moskova burada niye öldü ya? Ben onu görmedim. Yukarıda ölmüş. Lord'la gitse daha iyiydi. Orada bir mavi çalmayı denedim. Onda kalmamış. Bu görüşü alıyor. Görüş çok önemli buradaki. Pokemon yani benim deyişimle. Maviye pençesini attı. Lolita güzel tanklaşmış. Hasar yemiyor bu arada. Burada da Gus'u ultiledim. Kesemesin Moskov'u diye. Lolita'nın itemlerine bakmak istiyorum. Ayaz almış, Athena almış. Ama daha iyi benden savunması.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. İki de iki.
Ve burada artık maçı bitiriyoruz. <laughs> Hem kuleye vuruyor hem Lolita'yı kesiyor. Alice de artık burada bırakıyor. Bu mistik zaferdi bu arada arkadaşlar. Burada gösteriyor mu mistik zafer olduğunu? Göstermiyor. Tanklama ve hasarlar. yüzde otuz iki tanklama, yüzde on bir hasarım var. Güzel. Görüşmek üzere. Bay bay.